Her pazartesi olduğu gibi ve haftalık beklentisini aktarmak üzere Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Tonguç Bey selamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi, e, şimdi aslında Cuma gününün ana teması reform paketi. Onunla başlamak istiyorum. Öncelikle şunu soracağım, yani ayrıntılarına değineceğiz ama yani piyasa ne bekliyordu, ne buldu, nasıl bir tepki verdi? Bunu sormak istiyoruz. Önce bununla başlayalım.
Aslında yani şöyle genel anlamda biraz önce tam siz de yayına başlarken bütün notlarıma bakıyorum. Böyle piyasaların e, beklentilerini bir nebze belki yüzde seksen doksan oranında karşılayan bir e, paket gibi gözüküyor. Fakat e, yani paket içerisinde evet büyümeye yönelik e, işte dörtlü bir bacak yatırım, üretim, istihdam, ihracat gözüküyor. Onun yanı sıra istikrarlı ve güvenli büyüme e, ya da istikrar ve güven önemli. Özellikle güçlü kaliteli büyüme gibi. E, Türkiye'nin uzun yıllardır konuştuğu ve yani e, gerçekleştirdiği hedefleri içerisinde biraz daha aslında sonuçtan ziyade o sonuca giderken neler olabileceği konusu gündemde. Yine uzun süredir e, Türk ekonomisinin e, dinamikleri olan bir nebze işte sermaye piyasaları tarafı, Ee, özellikle işte sigortacılık tarafı, hani bu konularda bazı köklü adımlar e, atılacak anladığımız kadarıyla bir kısmı e, aslında paket içerisinde de yer aldı. Tabii ki pandemiden e, zarar gören bir kısım e, grup içerisinde de e, en azından sözlü olarak da son, son sözlü olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından da e, kısa vadeli bazı destekleyici paket e, içerisinde metinler yer aldı. E, ama şunu görüyoruz, yani bu bir hani bugünden yarına hemen e, bir piyasada fiyatlanacak bir pakette değil gibi. Çünkü işte bazı kurullar kuruluyor. Burada hem e, istikrar noktasında daha yakın bir takip, şeffaflık noktasında bazı dijitalleşme adımları. E, aslında güzel ve biraz da orta vadeli, yani reform adı altında içeren, o isme de hitap eden birçok değişikliğin öngörüldüğü bir geniş paket açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı. Ama yani hani memnuniyet verici diyebilirim. Piyasanın buna tepkisinin ya da beklentisinin e, olumlu olduğunu düşünüyorum. Yani görebildiğim kadarıyla. Ama hemen Cuma'dan pazartesine veya Cuma işte açıklamalar içerisinde ne bileyim bunun bir faizlere, kura ya da borsaya e, doğrudan etkisini görmek zaten bir reform adı altında baktığımızda doğru olmayacaktır. Her zaman söylediğimiz hani böyle kademeli beklentilerin gerçekleştikçe e, biraz daha aslında bu e, fiyatlamanın güçlendiği olumlu anlamda e, ve aslında yani birçok paket içerisinde açıklanan maddelerinde e, neler getireceğini orta vadede piyasa görmek isteyecektir. O açıdan e, fiyatlamalar içerisine girdiğini zannetmiyorum. Yani negatif ya da pozitif anlamda. Maalesef e, bu aralar sizin de biraz önce haber akışında bahsettiğiniz e, yani yurt dışındaki bu faiz değişimi, işte bu faize piyasaların verdiği tepkiler, e, gelişmekte olan ülkeler, geliş, e, geliş, e, gelişmiş ülkelerin piyasaları diyelim. E, bu haftada işte dört tane Merkez Bankası kararı sanki pazartesi e, biz seansa başlarken e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları reform paketinden e, daha önde gibi gözüküyor şu an için.
Evet, şimdi diğer tarafta da aslında paketin içerisine baktığımızda bir miktar daha e, sizin de dediğiniz gibi kısa vadeden hariç bir orta ve uzun vadede fiyatlanabilecek yine maddeler söz konusu. Şimdi ama halka arzların kolaylaştırılmasına yönelik bir miktar daha madde öne çıkıyor. Özellikle sermaye piyasalarının gelişmesi açısından atılan adımlardan bir tanesi. Bunu nasıl karşıladınız? Yani bu nasıl gerçekleştirecek? Mesela halka arzın kolaylaştırılması derken hangi süreçler e, belki de kolaylaştırılacak? Hangi süreçler ortadan kaldırılacak? Bu mesela Borsa İstanbul açısından nasıl bir katkı sağlar?
Şimdi e, bu konu çok önemli. Yani bir kere e, sözle ifade edilmesi, yani halka arz ifadesinin Sayın Cumhurbaşkanımızın ağzından piyasaya hani bunun kolaylaştırılması bir tarafa, halka arzların bu ne kadar önemli olabileceği konusunun bence gündeme getiriyor. Çünkü e, hala Türkiye'de firmalarımız hani borsada kote olmuş, e, burada işlem görüp daha kurumsal, nasıl ki devletin daha şeffaf, daha dijital, daha kurumsal olmaya çalıştığı bir dönemde e, işte bu açıklamalar geliyorsa, aslında şirketlerin de buna ayak uydurması gerektiğini e, ifade edilmesi bir kere ilk ağızdan bence en önemlisi bu. Şimdi bunun kolaylaştırılma konusunda açık konuşmak gerekirse e, tabii halka arzların başarılı olmasıyla bunun kolaylaştırıcı hangi etkilerin kullanacağı konusu her zaman sermaye piyasalarında bir soru işareti olmuştur. Yalnız şunu görüyorum. E, S P K nezdinde çok yüksek bir halka açılma talebi var bu sene içerisinde ve e, yani nasıl ki sermaye piyasalarında son bir, bir buçuk senedir inanılmaz bir yatırımcı katılımı, inanılmaz bir hacim genişlemesi, işte yeni ürünlere doğru bir talep. Bunu hatta kripto paralara bile ekleyebiliriz. İşte üç milyona yakın bir yatırımcı kitlesinin orada olması da. Dolayısıyla bir nebze piyasa nasıl hazırlıksız yakalandıysa o noktada bence, çünkü belli bir alışkanlığı vardı, talep yavaş yavaş geliyordu. Şimdi bu halka arz konusunda da hem Cumhurbaşkanımız biraz daha kolaylaştırıcı bir etki olabileceğini tahmin ediyorum. Biraz daha geriye dönük işte kar zarar, e, piyasa değerlendirmesi, bu sürecin e, kontrolleri açısından hızlı değerlendirilip işte piyasaya e, şirketlerin halka açılmak için gelmeleri konusunda bunu daha cazip kılacaklarını e, düşünüyorum açıkçası. Ama aynı zamanda aynı aracı kurumların daha önce işte üç dört sene içerisinde sermayelerini yükseltmeleri, daha yüksek sermaye sahip olmaları gibi konular gündeme geliyorsa e, halka açılacak şirketlerin de Borsa İstanbul nezdinde şu an için daha yüksek sermaye sahip olmaları isteniyor. Dolayısıyla yani kolaylaştırılma adımları atılırken güçlü, sermayeli ve e, ileriye dönük projeleri olan e, bu konuda şeffaf ve ortaklık yapısını değiştirerek bir borsaya kote olmuş şirketler olarak e, borsaya bekleyeceğiz onları. Yani kolaylaştırma veya biraz daha e, bu, bu yöne doğru teşvik etme olacak ama aynı zamanda bu şirketlerden eskiye nazaran biraz daha güçlü sermayeye ve güçlü beklentilere sahip olanların da eleneceği ve seçileceği, eğer halka açılamayacak e, noktada olan bazı şirketlerin başvuruları varsa da onlardan da halka açılma noktasındaki bazı gereklilerin, gerekliliklerin yerine getirilmesi istenecek gibi duruyor. Dolayısıyla e, yani bir ikilem de olabiliriz. Hani şöyle düşünmeyelim. Ha böyle söylediyse Cumhurbaşkanı o zaman yarın işte e, ne bileyim bu sene Türkiye rekor kırar. İşte yüz yüz elli tane şirket e, halka açılır. Hani bunun için ne sermaye ne de talep e, ve hatta ne de şirketlerin yeterli konusundaki birikimi aynı biraz önce bahsettiğim sermaye piyasalarındaki taleple birlikte nasıl ki bir kısa ayakta yakalandıysa aracı kurumlar, burada da bir süreç geçecek. Ama şu çok önemli, önümüzdeki yani bu yıl evet ama önümüzdeki üç ve beş yıl içerisinde bir belki Güney Kore, bir Hindistan benzeri işte iki bin beş yüz dört bin beş yüz halka açık şirket arasına doğru gitmek için en azından şunu söyleyebiliriz. Nasıl ki yatırımcı sayısı bir senede ikiye katlandıysa belki iki üç yıl içerisinde halka açık şirket sayısı da iki katına katlanabilir. Bunun da ön hazırlığını, ön söylemini Cumhurbaşkanı gerçekleştirmiş oldu.
Bu da ciddi anlamda potansiyeli geliştirmesine de katkı sağlayacaktır.
Kesinlikle.
Evet, şimdi diğer taraftan da yine e, sizin de söylediğiniz gibi bu hafta F E D, e, yani bir miktarda aslında merkez bankaları haftası ama daha etkili, e, gelişmekte olan ülke kurlarında da bir miktar daha etkili olacak e, Powell'ın konuşmaları gerçekleşecek ve burada mesela şuna bakıyorum şimdi, e, Yellen'dan gelen bir açıklama var, enflasyona dair bir açıklama. Yani enflasyon kontrol edilebilir ve burada bir endişeye gerek yok şeklinde bir açıklama var ama işlem yapıcılar bunu bir miktar daha aslında e, bu söylemleri, sözlü müdahaleleri bir miktar daha görmezden gelip on yıllık tahvil faizlerine baktığımızda şu anda bir altmış üç seviyelerine kadar gelmiş durumda.
Dolayısıyla e, buradaki beklentiniz nedir? Mesela yani getiri eğrisi kontrolüne dair somut bir sözlü yönlendirme olacak mıdır Başkan Powell'dan? Çünkü bir önceki konuşmasında daha temkinli davranmıştı. Dolayısıyla burada hem gelişmekte olan ülke kurları açısından hem de piyasalar açısından bir miktar daha risk iştahındaki off moduna geçilmesini sağlıyor. Ne dersiniz?
Şimdi aslında e, yani Yellen'ın söylediği hani enflasyonun kontrol edilebilir olma noktası e, zaten çok açık bir şekilde e, piyasayı soğutma için e, Fed'in elinde evet enstrümanlar var. Yani en azından piyasaya verdiğiniz desteği kademeli olarak, ki zaten plan bu. E, yani ben enflasyonun gelip kalıcı olmayacağını çok düşünmüyorum. Gelecek ve kalıcı olacaktır. Ee, ama yani burada desteği kademeli olarak istediği kadar azalttığı noktada e, zaten en basit şekliyle siz enflasyon tarafında bir ayarlama yapabilirsiniz. Fakat e, bizim de aslında en müzdarip olduğumuz, yani bu enerji fiyatı, talep tarafının fiyatlar üzerinde işte pandemi kaynaklı etkileri, bu piyasaya verilen paranın hepsini bir anda e, geri çekme noktasında biraz daha zaman alacağı konusu. E, esas piyasanın fiyatladığı nokta bunlar gibi geliyor. Yani o kadar hızlı da enflasyonu bastıramayabilirsiniz. Orta vadede evet, ama kısa vadede bu enflasyon görülecek gibi duruyor. E, dolayısıyla özellikle ihaleler tamamlandıktan sonra geçen hafta işte kısa ve uzun vadeli tahvil faizleri e, bir nebze geriye çekilmişti Amerika'da. E, ve ihaleler de aslında bir on puanlık hani aşağı doğru bir e, seviyeden gerçekleşmiş gibi gözüküyordu. Fakat sonrasında e, aslında çok net bir veri akışı olmasa da yani piyasanın bu enflasyon beklentisi isteği e, ve özellikle de faizler üzerindeki baskısı şu an için devam ediyor. Yani bunu e, F E D toplantısına kadar da göreceğiz. E, benim en, yani endişem demeyeyim ama beklediğim şöyle bir durum var. Acaba bu bir nokta dokuz trilyonluk destek paketi açıklandıktan sonra her ne kadar Yellen e, işte kısa zaman önce bu konuda enflasyon çok sıkıntı olmayacağını söylemesine rağmen acaba çarşamba akşamı Powell'dan yavaş yavaş o sizin söylediğiniz gibi işte vadeler arasındaki bir e, faiz üzerindeki getiri tarafına bir müdahale olabilir mi noktasından da önce e, enflasyon emareleri geliyor. Yani hazır destek paketinin e, o istediği paketi bence son dört beş aydır beklediği paketi çıkardıktan sonra acaba bu söylemin bu toplantıda mı yoksa bir sonraki toplantıda mı? Çünkü ben başlayacağını düşünüyorum. Yani evet enflasyon da geliyor, e, görebiliyoruz yavaş yavaş diyeceğini. İşte çarşamba günkü mevzu E, bu olacaktır. Hatta önümüzdeki iki üç toplantıda da e, bu Fed üyelerinin o işte e, noktasal grafik içerisinde nasıl ki iki iki buçuk seneye attıkları faiz e, artışı beklentilerinde en azından yakınlaştırma noktasında bir veya birkaç üyenin fikri değişiyorsa bu bile bir değişimin e, göstergesi olabilir. Dolayısıyla çarşamba günü tabii ki bir politika değişikliği beklenmiyor. Birincisi Powell'ın enflasyonla ilgili Yellen'dan ayrışabileceği nokta e, çok tabii ki piyasada e, sürpriz olur ama bu toplantıda mı yoksa birlikte bir önümüzdeki toplantıda mı fikir birliği ya da söz birliği yapacaklar? İkincisi de Fed üyelerinin görüşleri Yellen ve Powell'la çok paralel mi yoksa aralarında bir nebze daha şey var mı? Yani böyle enflasyonla birlikte faiz artışında daha yakın bir süreye çekilme noktası.
Evet.
Bence bu toplantı önemli olacaktır.
Evet.
Yani politika değişikliği olmayan toplantılar içerisinde Mart toplantısı kritik bir öneme sahip olacağını düşünüyorum.
Evet, Tonguç Bey, diğer taraftan da son dakikaya girerken de şunu e, sormak istiyorum. Bu hafta Ahlatcı Yatırım'ın model portföyüne e, ekleyip çıkardığı hisseleri de öğrenmek istiyorum. Çünkü birazcık daha teknoloji hisselerinden değer hisselerine doğru küreselde de bir kayış var. Ne dersiniz?
Şimdi yani aslında bizim geçen hafta e, holding bazlı Doğan Holding'le devam ediyorduk. Hani bu hafta da onunla devam edeceğiz açık konuşmak gerekirse. Bir nebze daha gıda tarafında fiyatların e, bir son dönem yani gıda perakendeciliği diyelim. Mesela BİM'le Migros'u bu hafta model portföyümüze aldık. Burada da amacımız hani bu hafta içerisinde o gerileyen fiyatlardan bir tepki hareketi olması. Onun yanı sıra E, hala büyüme noktasında tabii bunlar kısa vadeli portföy olduğu için Arçelik ve Aksa e, Akriliğin de e, en azından şu an için iki özel hisse olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla Migros'la BİM e, hani parakende, yiyecek perakende tarafında, Arçelik, Aksa biraz daha işte orta ölçekli bir sanayi, holdinglerden de Doğan Holding'i bu hafta model portföyümüze aldık. Doğan Holding'de ikinci haftamızda da devam ediyoruz. E, ama bu hafta içerisinde de yatay bir seyir, yani çok böyle özellikle Perşembe gününe kadar hani bin beş yüz yetmişlerin üstü ya da bin beş yüz yirmi beşlerin altını da Borsa İstanbul'da çok beklemediğimizi şimdilik ifade etmem gerekiyor.
Tonguç Bey, çok teşekkür ediyorum aktarmış olduğunuz kıymetli değerli bilgiler için diyelim. Efendim, her pazartesi olduğu gibi Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la birlikte de yine beklentilerini karşılıyor olduk. Evet, an itibariyle bakacak olursak diğer taraftan